Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Arkadaşlarım bugün bu güzel çiçeklerimle videomu açtım. Şöyle bakın arkadaşlar, yaprağı güzelleri. Bugün bunların vitamin günü geldi. Vitaminlerini vereceğim. Şöyle bakın arkadaşlar, çingene şalvarı. Şöyle kenar alayım arkadaşlar, bakın. Çok küçük bir fide almıştım arkadaşlar. Bir buçuk ay içinde, pardon iki ay içinde bu kadar oldu arkadaşlar. Şöyle çok güzel gelişti yapraklar arkadaşlar. Gayet sağlıklı. Bakın mükemmel bir gelişimi var. Bu çingene şalvarının arkadaşlarım büyük yapraklısı. Ee, ben de bir cinsinden daha var. Daha minik minik yapraklı. Ee, o da bir bayağı oldu. Ee, bir iki hafta oldu, onu da e, ektim arkadaşlar. O da güzel oldu, köklendi. O şimdi burada yok. O aşağıki balkonumda. Burası teras. Böyle akşam çekiyorum. Şöyle. Arkadaşlar yaprağı güzellerim. Bakın şunun büyüklüğünü arkadaşlar. Bir saksı. Şöyle uzaktan alayım. Bakın boyutuna. Gayet güzel, sağlıklı. Burada kaç çeşit var arkadaşlarım. Bir çeşit şu. Yaprağı güzel. Ee, bir de şu. Bakın şunun yaprakları arkadaşlar. Pembe, yeşil, mor. Bunlar hep köklendirip ektim. Ee, şöyle şunu da kenara alayım. Bakın bir de şu da var arkadaşlar. Şöyle boyutunu göstereyim size.
Gayet güzel, sağlıklı. Bundan ben bir arkadaşlar şöyle bir çelik aldım, ektim. Ne olur ne olmaz diye. Ee, o da tuttu. Ee, bayağı bir olmuştu dün torunum şöyle üzerinden koparmış. Ee, onu da ben koydum suya köklenmesi için. Onu da ziyan etmeyeceğim. Tabii ki onu da e, dikimini gerçekleştireceğim. E, şimdi de şunu alalım. Bakın bunlar hepsi farklı farklı arkadaşlar. Bakın bir çeşit de şu. Bakın şu farklı. E, şu farklı yapraklarına bakın arkadaşlar. Bakın bir de şuna bakın. Bunun pembesi daha fazla. Şunun pembesi daha az. Şu sade yeşil. Bu böyle bir cins. Bunu güneş almıyor diye öyle sanmıştım. Acaba yapraklar ondan mı renklenmiyor? Perdeyi açtım arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir saat öğlen pardon ikindi güneşi aldı. Yine renklenmedi. Sadece şu an perde arkasındaki güneşi alıyor. Dediğim gibi açtım, yine renklenmedi. Demek ki bunun cinsi böyle. Bakın şöyle göstereyim. Bu da böyle bir cins arkadaşlar. Kıvırcık. Yaprağı güzel. Bayağı yayılmıştı. Şöyle iple bağladım. Bunu açacağım. Daha bir düzgün iple bağlayacağım. Az önce video çekecektim. Yayılmıştı ve toparlaması için. Şöyle bir iple bağladım. Bakın bunun yaprakları da böyle resmen marul gibi. Kıvırcık kıvırcık. Bunun, bundan da bir çelik aldım arkadaşlar. Onu da köklenmeye koydum. Hatta az önce baktım köklenmiş. Bakın bir çeşit de böyle yaprağı güzel. Hepsi farklı farklı. Şunun yaprakları daha iri arkadaşlar. Bakın büyük büyük yapraklı. Şöyle bu yukarıya doğru bakıyor arkadaşlar. Şöyle resmen duvar çiçeği gibi. Bir farklı büyüyor.
Şu da aynı şundan. Bakın ikisi aynı. Bunu da böyle bir kutuya koydum. Konserve kutusuna. Gelişimleri gayet güzel. Bunların da arkadaşlar bu sıkıntısı var. E, ne derseniz arkadaşlar sıkıntıları e, un biti oluyor. Onları her gün arkadaşlarım kontrol ediyorum. Şöyle yaprakların arkalarında arkadaşlar, şöyle arka kısımlarında bitlenme oluyor. Onları her gün kontrol ediyorum arkadaşlar. Olunca da ne yapıyorum? Sirkeli suyla, peçeteyle onları alıyorum. Ee, bakın şunda bakın bir çeşit de şu. Şu daha farklı. Mor. Ben az önce e, baktım arkadaşlar. Şu aralarında gördüm bir yerde. Ee, bakın şurada. Bilmem görünüyor mu? Arada. Bunu ben ne yapacağım? Bunu sirkeli suyla arkadaşlar peçeteyle onu alacağım. Şöyle şurayı da göstereyim. Bakın beyaz. Onları önlemedik mi her tarafına yayılır arkadaşlar. Ee, çiçeğimiz zarar görür. Bakın aralarında bayağı bir var. Beyaz beyaz. Şöyle yakınlaştırayım. Onları ben artık videodan sonra sirkeli su, peçete yardımıyla arkadaşlar, kulak çöpü yardımıyla temizleyeceğim. Şunun da arkasında vardı. Bunu temizledim. Her gün ben böyle yaprağı güzellerimin arkadaşlar arkalarına bakıyorum. Bakın şurada bir tane gördüm. Bakın şöyle yaklaştırayım. Onları ben alacağım. Ben şimdi bunların vitaminlerini vereceğim arkadaşlar. Daha sonra da e, bakımlarını yapacağım. E, şunda bakın şöyle bir tane de şurada var. Onlar alınmadı mı her tarafa yayılacak. Çiçeklerimizi mahvedecek arkadaşlar. Bir vitamin hazırladım arkadaşlarım. Bakın şöyle bir muz kabuğu. Arkadaşlarım akşamdan koy, dün akşamdan koydum bunu. Bakın böyle doğrayıp doğrayıp koydum. Bakın şöyle bir renk aldı. Ee, bunu arkadaşlarım blenderden de geçirebilirsiniz. Öyle geçirdiniz mi daha faydalı olur. Ben şimdi böyle koyacağım.
İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar fısfısa koyup da şöyle yapraklarına da püskürtebilirsiniz. Hem yapraklarından da beslenir, vitamini alır, hem de kökünden alır, daha faydalı olur. Ben şimdi köküne vereceğim. Daha sonradan da arkadaşlarım yaprağına da vereceğim. Şöyle bir küçük bir bardak, mükemmel bir vitamin arkadaşlar. Muz kabuğu. Muz kabuğu gerçekten çok faydalı. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun. Şöyle. Şöyle birer küçük bir bardak verdik mi arkadaşlar? Yeterli. Aslında benim bu saksım daha büyük. Buna iki tane vereceğim. Sağlıklı yapraklar olsun arkadaşlar. Sağlıklı büyüsün. Böyle çiçeklerimizi arkadaşlarım yazın e, beslememiz lazım. Kışın sağlıklı olsunlar. Şöyle. Bakın şu, bu küçük saksı, buna şöyle bir tane bardak yeterli. Bir bardak da çingene şalvarına afiyet şifa olsun. Şöyle bir bardak da buna vereceğim. Kaç saksım kaldı bakalım. Bir bardak da şu kıvırcığa verelim. Ben şimdi arkadaşlarım artanı diğer çiçeklerime vereceğim. Bütün çiçekleri olur. Bir tane de şuna vereyim. Şöyle. Burada annem oturuyor arkadaşlar. Ee, şurada mandavillam var. Oraya geçeceğim. Şöyle bakın. Mandavillama ne kadar oldu? Kocaman olmuş.
Çok güzel gelişti arkadaşlar. Her tarafa sarmaşık gibi bakın böyle sarıldı sarıldı gidiyor. Bakın şunun köküne sapına sarılmış arkadaşlar. Saksının asacak yerine sarılmış. Sopaya sarılmış. Bakın şöyle içine bir çubuk koydum, ona sarılmış. Şöyle gidiyor. Ben şimdi buna da vereceğim. Daha güzel böyle bol bol çiçekler versin. Bir tane ona yetmeyecek arkadaşlar. Ben en iyisi böyle dökeyim. Parçalar da içine düştü. Düşsün çünkü yüksek olduğu için yetişemiyorum. Bakın verdim, şöyle altından damlıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle damlıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.